güzelsin. Hala var fark gibi Cristiano Ronaldo çok sert ve kesme vurabiliyor. Burak Yılmaz'dan. Olma, daha güzelsin. Gel bana sen. Güzelsin gel bana sadece, sadece. Yalancı gidersin Başkası olma kendin ol Böyle çok daha güzelsin Gel bana saygı saygı Geliyor. Burak Yılmaz vuruyor ve gol! Burak Yılmaz! Ol, ol, daha güzelsin. Gel bana sadece, sadece. Bring the action. We need this in the club. You gotta turn the shit up.